Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Mehmet Yılmaz kardeşimizden 1+1 Buff Brahma civciv aldım. Yaklaşık 2 aylık, 2,5 aylık bir civciv. Yalnız Mehmet Yılmaz kardeşimiz beni kandırmış, beni kazıklamış. O kadar para verdik, bize 2 tane horoz göndermiş. Biz kendisinden 1+1 istemiştik. Bu arada bu sürpriz olacaktı. Geçen hafta ben civcivleri belirledim. 1+1 işaretleri vurdum. Mehmet sağ olsun akşam olduğu için karıştırmış. 2 tane horoz göndermiş. En kısa zamanda horozu verip tavuğu geri alacağız. Buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı. Belçikalı üretici Peter Bey'den 3+1 tavuk almıştı. Şampiyon grup almıştı. Onların yavrularını normalde yumurtasından kimseye sahiplendirmiyor. Çok şükür bizi kırmadı. 1+1 üretmeye çalışacağız. Kemik kitleyi de buradan 1+1 1+1 yavrularından, kusura bakmayın kafam karıştı. 1+1 yavrularından üretip kemik kitleye de sahiplendireceğiz. Ücretsiz sahiplendireceğiz. Hediye edeceğiz ailemize. Kameramızı ön tarafa almadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bizim bir tane koşunumuz vardı biliyorsunuz, gurk tavuk. Bir tane Coronation Steaks civcivi vardı altında. Dün kümese gittim, bir de baktım gurk tavuk yumurtlamış. Sebebi nedir diye baktım. Yavruyu bırakmış ama halen şu anda annesinin yanında duruyor yavru. Onun yanına gidelim. Ondan sonra size muhteşem bufflarımızı, buff horozlarımızı, Mehmet Yılmaz'ın bizi kandırdığı 1+1 göndereceği yerine 2 tane horoz gönderdiği muhteşem buffları siz değerli dostlarımıza göster. Evet, ağustroplarımız da güneşleniyor. Zeki ile Metin içerideler. Bu arada kümesimiz bayağı serin. Neden serin? Çünkü dut ağacının gölgesi var. Ondan dolayı serin. Bakın dostlar. Gıyıklıyor, hatta herhalde birazdan yumurtlayacak diye düşünüyorum. Sen bu yavruyu niye erkenden terk ettin? Ha? Sen bu yavruyu erkenden niye terk ettin? Bu yavru üşümeyecek mi? Ha? Bakın dostlar, buraya da yumurtlamış. Gıyıklıyor da. Hatta yavru şimdi elime alacağım. Hiçbir şey yapmıyor. Önceden. Oo. Hayır. Seni, seni, seni.
Kızım ne yapıyorsun sen? Demek ki yavruyu daha sahipleniyor, o yüzden biraz daha burada kalabilirler. Evet. Ama niye yumurtladı? Anlamış değiliz. Neyse biraz daha dursun. Hatta birazdan yumurta sancısının olduğunu göstereceğim dostlar. Gıyıklayacak. Hatta şu anda yine gıyıklıyor. Büyük ihtimal bugün yumurtlar. Sizi bekletmeyeyim. Hemen 1 artı 1 değil de 2 tane horoz baflarımızın yanına gidelim. Özellikle köşedeki arkadaki horozu ben seçtim. Biliyorsunuz biz kafa odaklı Brahmaları çok beğeniyoruz. Favorimiz o. Zaten bu ırkla kafa odaklı bir ırk. Belçika attı. Peter Bey'den geldi. Biz Peter Bey'den yıllarca çalıştık. Çok güzel sonuçlar aldık. Tabii kafa odaklı o kadar değil Peter Bey'den ama renk pigmentleri mükemmel bir üretici. Hayvanların renkleri mükemmel. Şu anda korkuyorlar, tedirginler. Çünkü yeni girdiler kümese. Dün akşam girdiler. Ne diyorsunuz dostlar? Yorumlarda bulunun. Yani şu göstereceğim şu. Şu kaçan kalacak, diğeri gidecek. Yani şunun kanadına aldanmayın. Bu yaşlarda böyle bir şey olur. Bizim Metin de kanadı böyleydi. 7. ayından sonra, 8. ayından sonra tüylerini döktükten sonra kanatları hayvanların %90 düzeliyor. Bakın kafaya dostlar. Ne düşünüyorsunuz? Adam olur mu bu çocuk? Şimdi dostlar elimizden geldiğince mütevazi olmaya çalışıyoruz. Bu hayvanların ıslahında bizim hiçbir ama hiçbir katkımız yok. Hiçbir emeğimiz yok. Biz bunları yurt dışından alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Belki şampiyon oluyoruz. Belki güzel yumurtalar satıyoruz ama yani bu ırkta bizim başarımız yok. Emeğimiz yok. Eğer bunda bir başarı varsa bunu üreten adamdadır. Yani buna emek etmiş adamlardadır. Lütfen insanların emeğini, hakkını kendisine teslim edin. Yani örnek veriyorum, bir sezonda onlarca yumurta sattınız. Ciddi bir paralar kazandınız. Yani bu ırkın sahibini, tamam sahibi sizsiniz de bu genetiği buraya taşıyan adamları onure etmelisiniz. Yani bu çok önemli. Sanki bu hayvanı siz yaratmışsınız gibi Algılanmasını ben istemiyorum. Bu hayvanlarda ciddi emek var. Yani her hayvanda, bu buff'tan bahsetmiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Genel olarak konuşuyorum. Şampiyon olursun, para kazanırsın veya bu hayvanlar sayesinde namın artar, ünün artar. Eğer bu hayvanlara senin en az 3 yıl veya 5 yıl emeğin varsa eyvallah. Ama sen bu hayvanı bugün Mehmet Yılmaz'dan alıp yarın bu hayvanlardan para kazanıp bir Mehmet Yılmaz'a veya Peter Bey'e teşekkür etmezsen bu senin ayıbındır, bu benim ayıbımdır diye düşünüyorum. Buradan Mehmet Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum dostlar. Çünkü gerçekten kimseye bu hayvanların yumurtalarından sahiplendirmedi diye biliyorum. Beni kırmadı. Aslında kırdı. Niye kırdı? 2 tane horoz gönderdi. Aslında şurada tavuğa benziyor ama bakalım bakalım, ama ben horoz diyorum ikisine. Bence ikisi horoz. Kafa odaklı olan, yani bizden tarafta olan, şu kafası görünmeyen değil de komple vücudu görüneni kümesimize tutacağız. Diğeriyle değiştireceğiz. Hayırlısı diyelim. Dediğim gibi Mehmet Yılmaz'a, Peter Bey'e buradan sonsuz teşekkür ediyoruz. Böyle bir ırkı Türkiye'ye kazandırdıkları için herhalde Frankfurt Brahma'da vesile olmuş. Yine buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Frankfurt Brahma'da Türkiye'de ilk tanışan insanlardan biri benim. Beraber birkaç iş yapmaya kalkıştık. Nasip olmadı diyelim. Bu hayvanları ne kadar aldığımı merak edenler olacaktır. Hani bu bir reklam değil veya Mehmet Yılmaz bunları satsın diye Mehmet Yılmaz'ın reklamını da yapmıyorum. Ben tanesi 200 TL'ye aldım. Yani çiftine 400 TL para verdim. Zaten kendisi de paylaşmıyor. Civcivlerini satmıyor, yumurtalarını satmıyor. Bizi kırmadığı için verdi. Parasının bir, yani üçte birlik, daha doğrusu dörtte üçlük bölümünü verdim. Dörtte bir kaldı. Onu da vermeyeceğim. Niye vermeyeceğim? Horozla tavuğu değiştikten <laughs> sonra vereceğim. Gerçekten kendisine teşekkür ediyorum. İnşallah Mehmet Yılmaz'a ve Peter Bey'i de onur ederiz. Yarın bir gün Er Meydanı'na çıkıp bu hayvanları da yarışmaya sokabiliriz. Yarışmada hiçbir ama hiç ne derler ona, iddiam yoktur. Hiçbir zaman olmadı. Bakalım hayvanlarımızı tartalım. Orada kaç puan alacaklar? Hedefim 90 puan ve üzerine almak. Zaten 2 aylık hayvanda da ben iddialıyım diyen adam bu işi ya bilmiyordur ya da egosuna yenik düşüyordur diyelim.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, önerilerde bulunmayı, başka dostlarımıza önermeyi unutmayalım. Lütfen unutmayalım. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Direktifleriniz çok önemli. Önerileriniz çok önemli. Farkında mısınız bilmiyorum ama yaptığınız her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü hepinize tek tek değer veriyorum. Oğlum sen ne geliyorsun? Çık bakalım. Çık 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 çık. Yemin içine girmiş, kapatmayı unuttuğumuzdan. Hepinize er ya da geç yorumlarınıza cevap veriyorum. Önerilerinize dikkate alıp önerilerinizi doğrultusunda güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Bunun farkındasınızdır umarım. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.